Bayındır Furunlu'da etrafı telle çevrili 3160 metrekare tarla. Tarım arazisi. 3160 metrekare arkadaşlar. Çit tel örgüyle çevrili yer. Şu şekilde. L biçiminde. Evet. Furunlu köyünün merkezinde. Şu görünen evler köyün yerleşim yeri. Her şey ekilebilir. Tarıma çok uygun. Yan taraf zaten çiçekçi, şöyle çiçek yetiştiriliyor. Şu şekilde. L biçiminde 3160 metrekare tarla.